Aga be, eskiden hatırlardım. At kafası camping oynardım. At kafası, at kafası. Benim ismim at kafası. otuz bir. Tamam tamam. Dikkat edelim. Dikkat edelim. Bizimki otel nerede? Olmazsak olmaz. Anlayın bunu. Çatlak kulübe. Hepimiz bu otel. beş dakikada. Ama ikinci kat. Aa, kar yağıyor lan. Karı seviyorum. Seviyorum. Çatlak da seviyorum. Bunu da biliyorum. Biz bakalım ölecek miyiz biz? Ben ikinci katımdayım. Doğru mu lan bu? Ha, iki. Kafamızı çatlak olacak, öleceğiz. Hepimiz. Oh hayır. Oh hayır. Asansörde öleceğiz. Hez. Islak ıslak popolar, ıslak popolar, popolar, po. Ben niye buraya geldim popo? Ya ben... <laughs> Islak ıslak popolar, kankam burada. İşte görüyorsun kankam burada. Ee, gerçi.